Şimdi malumunuz yaz aylarının şu anda en sıcak olduğu zamanları yaşıyoruz. Bununla ilgili hastanemize sıcak çarpması, güneş çarpması ile ilgili hastalar başvurabilmekte. Bununla ilgili neler yapılabilir, nelere dikkat etmek gerekir, kimler daha çok risk altında, bununla ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Öncelikle kimler risk altında? Çok yaşlı bireyler ve küçük çocuklar risk altındadır. Bunlar daha çok yetişkin bireylere bağımlı olduğu için kaybettikleri terlemeyle su ve tuzu yerine koymada başkalarına bağımlı oldukları için bu bireyler daha çok risk altındadır. Bir de sıcakta efor sarf ettirecek ortamlarda çalışan bireyler daha çok risk altındadır. Çünkü terlemeyle kaybedilen su ve tuz yerine konamama bilmektedir. Sıcakta çok kalın ve dar giysileri önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Çünkü kalın ve dar giysiler vücudun kendi ısı dengesini sağlamasını engelleyebilmekte. Mümkün olunca saat 10 ile 16 arasında dışarıya çıkılmamasını, eğer çıkılacaksa da şapka takılması, gözlük, güneş gözlüğü kullanılması, güneş kremi kullanılmasını önermekteyiz. Yaz aylarında çok gerekmedikçe aşırı sıcak ortamlarda bulunmamak sağlık açısından daha uygun olmakta. Peki güneş çarpmasının belirtileri nelerdir dersek? İşte güneş çarpmasının belirtileri geniş olabilmekte. Öncelikle huzursuzluk, baş ağrısı, kırgınlık, halsizlik olabileceği gibi nöbet, koma, hatta hayatı tehdit edebilecek durumlar gelişebilmekte. Güneş çarpmasında, sıcak çarpmasında, yani ısı çarpmasında tedavi olarak peki neler yapabiliriz? Ana tedavi mekanizmamız vücudun ısısını düşürmek. İşte bunun için ne yapılabilir? Koltuk altlarına, kasık bölgelerine buz torbaları konabilir. Kişinin kaybettiği su ve tuz yerine konabilir. Eğer olay ciddiyse tabii bunu evde değil de hastaneye getirmemiz daha uygun olacaktır. Özellikle yaşlı ve çocuk bireylerde. Şimdi yaşlı ve kronik hastalığı olan, işte kronik hastalık dediğimiz kalp, işte böbrek hastalığı, tansiyon gibi hastalığı olan bireylerde bu risk daha çok olmakta. Bunlara sıcak ortamda ve sıcak zamanlarda dışarı çıkılmamasını tavsiye ediyoruz. Başkasına bağımlı bireylerde biz yazın bunlarla çok karşılaşıyoruz. Başkasına bağımlı birey dediğimizde yatalaktır, yaşlıdır. Bunların sıvı ihtiyaçlarının, sıvı kayıplarının doğru şekilde yerine konulması gerekmekte. Yazın normalden su ihtiyacımız çok çok daha fazla artmakta. Yani sağlığı yerinde olan bireyler zaten susama şeklinde bunu hissedeceği için kendi suyunu kendisi içecektir.
Ve 65 yaş üzeri yaşlı bireylerde de bir takım merkezi sinir sistemi fonksiyonları kaybolmakta. Bunlarda da bu susama merkezi etkilenebileceği için kaybettiğini yerine koymada sıkıntılar yaşayacaktır.